Fatih Selim'in yeni karakteri bakın. Hulk'tan sonra, Demir Adam'dan, Spider-Man'den sonra yeni adamımız Thor. Evet, çok heyecanlıyız. Bakın burada. Tanışmaya hazır mısınız siz de? Onu açacağız şimdi. İlk defa bir Thor aldık. Başka hiç Thor oyuncağımız yoktu.
Hadi.
Şimdi onu açıp oynamak için sabırsızlanıyoruz. Fatih Selim nasıl bir güçlüsün? Sen sanki Thor güçlerine sahip oldun bir anda. Thor'un güçleri sana mı geçti yoksa? <laughs> Paketimizi açalım. Sürpriz yaptım oğluma. Gelirken alışveriş merkezinden dönüşte oğluma sürpriz yaptım. Pelerini bile var. Çok güzel. Gördünüz mü? Kırmızı bir pelerin. Şuradan şöyle bunu çıkart bakalım. <gasps> Sarı saçlı. Aa, baksana bu ne? Bu ne anneciğim? Yanda bak şu çekici var. Bu neydi anneciğim? Thorun çekici mi?
8 sorun 8.
Thorun çekici. Yaşasın. Ne kadar güzel bir oyuncağımız oldu.
Çok var bu.
O çok güçlü bir çekiç mi? Dur bakalım. Beraber açalım şöyle.
Çok güçlü 8.
Güçlü çekiç. Evet ama çıkmıyor bu güçlü çekiç, buraya yapışmış. <laughs> Ah, çıktı işte. Bakayım. Eline onu tutturabiliriz belki. Bakın şöyle. Thor'un çekici burada. Ve pelerinli Thor'umuz da. Onu da şöyle ben de yardım edeyim sana anneciğim. Şöyle ters çevir. Oy oy oy, pelerini de çok kocaman. Nasıl durmuş böyle? İlk önce ayaklarını mı çıkarsak acaba? Ne yapsak? Ay ay, çıkmıyor. Fatih Selim yapışmış, çıkmak istemiyor, gelmek istemiyor galiba. Ya sen Fatih Selim'in oyuncağısın artık. Gel buraya. Niye çıkmıyorsun, oğlumu böyle üzüyorsun? Anneciğim Thor çıkmak istemiyor. Ne yapsak acaba? Ama biz bir yolunu bulup seni oradan çıkartacağız Thor. Kendini yapıştırmış olmalı. <laughs> Ah, çıktı. İşte gördün mü? Fatih Selim'den kaçmaz. Ama pelerini arkasında ya, onu dur şöyle nasıl yapsak? Şöyle mi çıkartacağız acaba? Thor'un kendisi çıkınca o da çıkar mı sence? Kafasını da böyle bir çıkart. Çek bakalım. Ne kadar zormuş bu oyuncağı buradan çıkartmak çocuklar. Bir türlü çıkartamadık bakın. Şimdi olacak, ben eminim bu sefer Fatih Selim bu işi başaracak. Bakın dişlerini sıkıyor. Çok çok zor.
Ama babama gerek.
<laughs> Babana gerekli ama bence biraz daha uğraşırsak galiba bu sefer olacak. Bu Thor'u buraya kim koymuş? Bu kadar sıkı kim koymuş? Allah Allah, kıracağız şimdi. <laughs> Kollarını bağlamışlar mı yoksa Fatih Selim?
Ve
Şuradan.
Hayır.
Hayır, bağlamamışlar. İlk önce kollarını da çıkartsak olurmuş bence.
Ha.
Aha <laughs> evet. Aha. Evet hadi. Gayret. Hadi gayret. Hadi. <laughs> Nasıl olacak bu iş? Yandan mı çıkarsak acaba? Dur. Öbür elini de çıkartırsak bence olur. Diğer kolunu da çıkart. Bak şu kolunu da çıkart. Fatih Selim önce ikinci kolunu da çıkartmalıyız bence.
Ama seninki
Bak kolunu çıkartırsan Thor çıkacak. Şu kolunu da çıkart. Şuradaki şu elini. Elini çıkart biraz önceki gibi. Bir türlü başaramadık Thor'un elini çıkartmayı. Paketinden çıkartmayı başarabilirsek oynayacağız çocuklar. Paketinden çıkmamakta ısrar ediyor. Ama bu sefer kesin çıktı. Kesin. Bu sefer oldu bu iş. Yaşasın. İşte bu kadar. İstediğin kadar Thor bizi zorla. Ama biz bu işi başaracağız. Şimdi şöyle ver bir göstereyim bakayım. Sen niye bu kadar üzdün bizi? Ha? Yaramaz Thor. Hı? Güçlerine mi güveniyorsun yani? Sen gücüne güveniyorsan Fatih Selim de güçlü, çok güçlü. <laughs> Ona söyle bakayım neden çıkmamış.
neden sıkmadın?
Yaramaz seni. Çekicini eline ver bakalım. Bundan sonra çok başarılı işler bekliyoruz kahramanımızdan. Diğer arkadaşlarıyla da tanışsın, tamam mı? Tanışması lazım. Spider-Man'le, Hulk'la. Ondan sonra bir de kim vardı? Demir Adam. Hepsiyle.
Hayır, aynı.
<laughs> Iron Man, evet. Demir Adam değil, Iron Man. Dur takalım şunu.
Ama nasıl sokacağız?
Dur takalım şöyle parmağına. Nasıl takılıyormuş göster. Fatih Selim çok uğraştın. Bu Thor bizi çok uğraştırdı biliyor musun?
Hı.
Dur ben takayım, yardım edeyim mi sana?
Hı.
Oldu işte bak. Çekicini de taktık. Thor'umuz artık hazır. Nereye gidecek şimdi? Nereye gidecek şimdi? Güçlü Thor. Pelerinli kırmızı. Fatih Selim onunla oynayacak artık. Başka sürprizlerim de var ona. Doğum gününde ama, tamam mı? Doğum günümüzde yeni sürprizlerimizde buluşmak üzere çocuklar. Hepinize sevgiler gönderiyoruz. Hoşçakalın. Bay bay çocuklar.
Bye bye.